Haliliye'mizdeki çalışmaları sizlere aktardığımız HB TV'nin bu haftaki bölümüyle karşınızdayız. Son bir haftada yaptığımız çalışmaları gelin birlikte izleyelim. Belediyemiz tarafından yazılım, havacılık ve mühendislik alanında düzenlenen teknik geziyle öğrenciler Havelsan, TUSAŞ ve Gökbilim Merkezi'ni ziyaret etti. Başkanımız Mehmet Can Polat, bilim alanında gençlerin donatılması için çalışacaklarını kaydetti.
Ben öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkürü sizlere ediyorum. Haliliye Belediye Başkanı olarak sizlere şükranlarımı arz ediyorum.
Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz kent genelindeki 2000 çölyak ve PKU'lu vatandaşa yönelik sürdürdüğü ücretsiz glutensiz ekmek desteğini yılda 741.680 ekmek üreterek devam ettiriyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz sosyal ve ekonomik hayatlarına katkı sunmak amacıyla açtığı kurslarla yüzlerce kadına pozitif ayrımcılık sağlıyor. Fen İşleri Müdürlüğümüz Veysel Karani ve Konuklu Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışması ve kilitli beton parke döşeme çalışmalarıyla yenilediği yolları vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor. Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz tarafından yürütülen mevcut çalışmalarla parklar, ağaç ve çiçek ekimleriyle rengarenk yaşam alanlarına dönüşüyor. Haliliye'mizin refahı için tüm birimlerimizde sahada olduğumuz bir haftayı daha geride bırakıyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.